Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayar hızlandırma taktiklerini göstereceğim. İlk adımımız, bilgisayara giriyoruz. Bilgisayardan sistem özellikleri, sistem koruması, gelişmiş ayarlar ve performans seçeneklerinden en iyi performans için ayarları tıklarsanız arkadaşlar ve uygula dersek bilgisayarınız daha hızlanır. Fakat bu size biraz görünümü azaltır. Yani görünümü biraz kalitesizleştirir diyelim. Ama ben niye böyle yapacağım? Çünkü arkadaşlar böyle seviyorum. Bir dakika, benim niye böyle oldu? Ben onu anlamadım. Neyse, tamam. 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 Şimdi ikinci adımımız arkadaşlar. Başta msconfig yazmamız. Yani msconfig yazmamız. Ve enter'a tıklarsak buradan başlatmaya geliyoruz ve başlatmadan tümünü devre dışı bıraka tıklarsınız ya da aynen tümünü devre dışı bıraka tıklarsınız, uygula deyip tamam derseniz bilgisayar başlarken daha hızlanmış halde göreceksiniz zaten. Üçüncü adımımız arkadaşlar disk temizlemedir. Disk temizlemeye girelim. Arkadaşlar ben daha demin yaptığım için diskinde 1 MB falan silmiş olacaktır. Evet, dediğim gibi 2.2 MB silecekmiş. Kaç size bu daha uzun sürebilir arkadaşlar hiç yapmadıysanız, ama ben daha demin yaptığım için çok kısa sürdü. Bu dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinden emin misiniz diyorsunuz ve dosyaları sil seçeneğini tıklıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bilgisayarınızda sürekli yenileme yaparsanız arkadaşlar bilgisayar biraz daha hızlanmış olacağını göreceksiniz. Dördüncü adımımız arkadaşlar şu güç seçeneklerini, hatta siz bakın buradaki güç seçeneklerini tıklıyorsunuz ve buradan diğer güç seçenekleri, buradan arkadaşlar yüksek performansı seçerseniz bilgisayarınız birazcık daha hızlanmış halde göreceksiniz zaten. Arkadaşlar 5. adımımız bilgisayarınızın arka planını siyah yapmanız arkadaşlar. Yani siyah yaparsanız bilek yani daha çok artış göreceksiniz. Yani sakın ama sakın arkadaşlar şöyle şatafatlı duvar kağıtları yapmayın. Arkadaşlar 6. adımımız ise mesela neydi onun adı ya? Çalıştır yazıyoruz ve buraya prefetch yazıyorsunuz arkadaşlar. Prefetch yazdığınızda arkadaşlar, hatta şöyle prefetch böyle yazıyor arkadaşlar. Prefetch ama çalıştırda yazacaksınız arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar size böyle bir dosya açıyor. Ben de daha az ama çünkü daha demin de sildiğim için zaten yani işte bilgisayar hızlandırma videom gitti. Bundan dolayı arkadaşlar hepsini yapmıştım neredeyse. CTRL tuşuna basıp tümünü seç. Evet yaptığınız zaman bilgisayarınız yani kalır, yani sizin göremediğiniz dosyaları silecektir. Ve 6. 7. adımımız arkadaşlar bunu çalıştır yapmanıza gerek yok. Yüzde büyük harflerle ya da küçük harflerle fark etmiyor. Temp yüzde giriyorsunuz ve arkadaşlar buradaki bütün şeyleri siliyorsunuz. Mesela ben sileceğim.
Evet. Bunları atla diyesiniz. <laughs> MSD admin, bunu boş verin arkadaşlar. Şimdi bir şey olur falan. Ama diğerleri zaten önemsiz arkadaşlar. Bunu silmenize yarar var. Hatta şu bölümünü tamam. Arkadaşlar 8. adımımız neydi? Bir dakika hatırlamaya çalışacağım ben. Video durduruyorum. Çünkü bayağı unutmuştum. Evet arkadaşlar, durdurma bile gerek kalmadı. 8. adımımız CCleaner arkadaşlar. CCleaner gerçekten yararlı ve güzel bir program. Yani bu size yararınız olabilecek bir şey. Hatta temizliğe başlıyorsunuz. Bu işlem sistemi dosyaları kalıcı olarak sil. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, 42.1 MB silindi. Şimdi kayıt defteri sorunlar için tara dersiniz arkadaşlar. Kayıt defterinizdeki bir şeyleri yok ediyor. Tamam, tamamdır arkadaşlar. Şimdi 9. adımımız arkadaşlar Advanced System Care. Advanced System Care'e giriyorsunuz. Arkadaşlar buradan ya bunu indireceksiniz. Ben bunların size indirmelerini teker teker aşağıda vereceğim. Güzel bir programlar arkadaşlar. Hızlandırmayı, turbo hızlandırma bende açık arkadaşlar. Bunu en iyiledim falan yaptım. Arkadaşlar burada tümünü seçerseniz, tar derseniz bilgisayarınız gerçekten tam bir virüs programı gibi arkadaşlar. Tam bir virüs taraması yapmış olacaksınız arkadaşlar. Aksi takdirde bilgisayarınızda yavaşlamak görebileceksiniz arkadaşlar. 9. adımımız arkadaşlar neydi onu unuttum. Şimdi videoyu durduracağım. Hatta var mı 9. adım? Onu yok arkadaşlar. Her şeyi gösterdiğime göre bu arada arkadaşlar ya da 10. adım olsun bu da. Bilgisayarın sürekli böyle yenileme yapayım. Gerçi onu ben söylemiştim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın, abone ve like yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.